Merhabalar, güzel bir bahar günündeyiz ama baktığınız zaman çok böyle bahar gibi de değil aslında, hala sanki kış devam ediyormuş gibi. Sizler hangi mevsimi seviyorsunuz bilmiyorum. Çünkü herkesin sevdiği mevsim farklıdır. Tabii dört seçeneğimiz var ama belki bir tarafa doğru kayabilir yanıtlar ama bazen kış sevenler de olacaktır, soğuk havayı seviyorum diyenler de olacaktır. Genellikle yaz seviyorum diyeceksiniz biliyorum. Birazcık da bu işte normal doğum mu sezaryen diye sorsam çoğunluk muhtemelen normal doğum diyecek ama arada sezaryen seviyorum diyenler de olacak. E biz de Nisan ayındayız. Nisan ayının bizim için şöyle bir özelliği var. Bu ay sezaryen farkındalık ayı. Sezaryen ameliyatıyla ilgili bazı hatırlatmalar yapmamız gereken bir ay. Belki şaşıracaksınız bu söylediğim ama sezaryen benim en çok sevdiğim ameliyat. Bence tıp tarihindeki bulunan en güzel ameliyat. Bugüne kadar birçok annenin bebeğin hayatını kurtardı ya da kalıcı hasarları önlemeye sağladı. Bu sayede biz pek çok annenin bebeğin hayata tutunmasını sağladık. Yapmayı da çok sevdiğim güzel bir ameliyat. Tabii ki burada önemli olan bu güzel ameliyatı doğru zamanda kullanmak. Çünkü her güzelliğin zararı da olabiliyor. Sezaryen güzel bir ameliyat ama yanlış zamanda kullandığınız zaman gereksiz riskler, anestezi riskleri, ameliyat riskleri ya da işte yanlış zamanlamayla yaptığınız zaman bebekle ilgili oluşabilecek risklerle alakalı problemler olabiliyor. Bunun da tabii istenmeyen sonuçları oluyor. Biz ne normal doğuma körü körüne aşığız ne sezaryene tamamen karşıyız. İkisinin de orantılı bir şekilde tıpkı kılavuzların önerdiği şekilde yüzde on beş civarında sezaryen, yüzde seksen beş normal doğum olması gerektiğini düşünüyoruz. Nasıl mevsimler sırayla gelip gidiyorsa, hepsinin belli bir süresi varsa normal doğumun ve sezaryenin birbirinin ayrılmaz birer parçası olduğunu unutmamak gerekiyor. Tabii ki mümkün olduğunca bizim için en önemli şey anne bebek sağlığı için doğru doğum şekline karar vermek. Yani bu normal doğumda olabilir, sezaryen de olabilir. Anne bebek sağlığından kastettiğimiz şey de sadece fiziksel olarak olumlu bir sonuç almak değil. Doğum bittiği zaman normal doğum da olabilir, bu sezaryen de olabilir. Anne bebek fiziksel olarak sağlıklıysa, aynı zamanda psikolojik olarak da anne ve bebek mutluysa evlerine dönerken ve eve giden ailemiz sonuçtan memnunsa, keşke geriye dönük olarak şunu yapmasaydım ya da bu kararı vermeseydim, farklı karar verseydim demiyorsa bu bizim için başarılı bir doğumdur. Kimine göre bu başarılı doğumun adı sezaryendir, kimisi için normal doğumdur ama en önemli şey anne bebek sağlığıdır. Görüşmek üzere, sevgiler.